Merhaba arkadaşlar, ben Tuba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bosch'un silikon tabancasını inceleyeceğiz. P K P on sekiz E modeli. Ee, ürünün garantisi iki yıl. Garantisi belgesi bu şekilde geldi. Şimdi kutunun içine geçecek olursak, içinden örnek bir silikon çıktı. Silikon kalın olanlardan on bir milim. Tabancamız bu şekilde. Kullanım kılavuzu. Başlığı, mandalı. Başlığı takalım. Şimdi ürünün özelliklerine geçecek olursak ben şöyle kıyaslama yaparak gitmek istiyorum. Bunu daha öncesinde almıştım. Markası Tudor. Ee, bundan verim alamadığım için yeni bir cihaz tercih ettim. Bunu da Bosch'tan yana kullandım. Ee, normalde bunun fiyatı çok yüksekti ama ben Amazon Prime'dan aldım. Orada fiyatı bayağı uyguna geldi. Şimdi iki cihaz arasındaki farklara geçersek bu cihaz, e, yirmi watt'tı. Bu ise iki yüz watt. Kullanımlarını ikisinin de göstereceğim. Bu örnek çıktığı için bunu kullanmayacağım. Kendim herhangi bir yerden aldığım bir silikonu deneyeceğim buna. Bu kalın bir silikon, on bir milim. Bu kullandığımda ise yedi milimlik incelerden kullanıyordum. Tamam. Şimdi cihazı çalıştıracağım. Ee, ikisinin de ısınma hızlarına bakacağız. Bu arada bunda açma kapama düğmesi var. Ee, Bosch'ta ise yok. Bir ısınmalarına bakalım. Şu an Bosch'unki akıtmaya başladı. on saniye gibi bir süre oldu sanırım. Benim bu cihazı değiştirmemdeki en büyük etken, e, ısındıktan sonra çok fazla akıtıyor. Hiç durmuyor. Şuradan biraz sonra akıtmaya başlar. Bosch'ta ise, e, akıtma olmuyor. Sıktığınız zaman sadece silikon geliyor. Şimdi görüyorsunuz, baskı uygulamadığım halde silikon akıyor. Şu an baskı uyguluyorum. İstediğim şekilde gelmiyor.
Ben bu cihazda genellikle çok hani bastırdığımda çok akmasını istediğim zaman yeterli derecede akmıyor. O yüzden hep arkadan böyle bastırmak zorunda kalıyordum. Şöyle akabilmesi için. Onun dışında da bir şey yaparken, beklerken sürekli akıtıyordu. Böyle silikon oluyordu. Çok fazla silikonum ziyan oluyordu. Tabii ki de bunun yirmi watt, bunun iki yüz watt olmasından da kaynaklı. Ama mekanizma olarak da şurayı da göstermek istiyorum. Bu bastırdığımız zaman bu silikon hiçbir şekilde ileri gitmiyor. İlla bir baskı uygulamam gerekiyor. Bunun mandalını göstermek istiyorum. Şöyle biraz daha çekelim. Şöyle. Silikonun nasıl aktığı belli oluyor zaten. Yani bu cihazla hem daha az silikon kullanıp, e, daha fazla verim alacağımı düşünüyorum. Şimdi bu silikonda daha öncesinde cam yapıştırmaya çalışmıştım. Başarılı olamamıştım. Bunu Bosch'ta da deneyeceğiz. Bunu da size göstermek istiyorum. Kutunun arkasında cam, tahta, e, seramik, hobi için bir sürü şey yapılabileceği yazıyor. Bakalım gerçekten başarılı mı? Bosch'a bakalım. Bakalım yapıştıracak mı? Benim en çok merak ettiğim buydu. Bununla ip, karton, o tarz şeyleri çok rahatlıkla yapıştırabiliyorum. Ama dediğim gibi çok fazla silikon ziyan ediyordum. Ve yani işlemi bitirmeden neredeyse yarım silikonum bitmiş oluyordu. Şöyle dururken de akıtıyor. Camı yapıştırdı, evet. Daha silikon tam kurumadı gibi ama öyle olmasına rağmen cam yapıştı. Daha net görmeniz için bir kere daha deneyeceğim. Yani diğeriyle şunu yapamıyorum. Burası boşlukta kalıyor. Hiçbir şekilde silikonu tutmuyor. O yüzden ben böyle arkadan bastırıyorum. Biraz kurumasını bekleyelim. Şimdi bu kurudu. Bunu göstermek istiyorum. Şöyle ayırmaya çalışıyorum. Şöyle ay ay. Diğer silikonla yaptığım tutmuyor.
Şöyle soyuluyor. Camı, cam için yeterli sıcaklığa ulaşmadığını düşünüyorum ben. Bunda ise öyle bir problem olmadı. Evet arkadaşlar, Bosch P K P on sekize böyle. Umarım merak edenler için faydalı bir video olmuştur. Bunu da kapatayım, boşuna silikonumuz ziyan olmasın. Yani cihaz hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım keyifli bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.